Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. İngiltere yıllardır herhangi bir şampiyonluk yaşamasa da her turnuvada favorilerden birisi oldu ve önemli aşamalara yükseldi. Bu sebeple onlar adına oynama şansı bulunan her isim bu fırsatı yakalamak için can atıyor. Fakat son dönemde ne kadar ilgi çekici olsalar da ikna edemedikleri yıldızlar da oldu. Bu videoda İngiltere için oynama fırsatını geri çeviren oyunculardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ademola Lookman. Lookman Londra'da Nijeryalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Bu sebeple 2 sezon öncesine kadar hem İngiltere hem de Nijerya adına oynama hakkına sahipti. İngiltere'nin 19, 20 ve 21 alt yaş takımında oynadığı hesaba katılınca buradan devam edeceği düşünülüyordu. Fakat Nijerya genç yeteneği bünyesine katmak için elinden geleni yaptı. Lookman 2018 yılında Nijerya Futbol Federasyonu Başkanı ile birebir görüşme gerçekleştirmiş fakat olumsuz bir yanıt vermişti. 2020'de Lookman'ın artık Nijerya'yı temsil edeceğini duyurdular. Fakat oyuncu İngiltere adına oynama konusundaki fikrimi değiştirmedim diyerek bu açıklamayı yalanladı. Nihayetinde ülkeyi 3 kez geri çevirmesinin ardından Lookman bu sefer Nijerya'ya teklifte bulundu ve onaylandı. Böylelikle gençlik hayali olan İngiltere'den vazgeçmiş oldu. 2022 yılında Gana karşısındaki Dünya Kupası eleme maçında ilk kez ülkesi adına sahaya çıktı. Oyuncu o dönemden bu yana büyük bir gelişim gösterdi. Özellikle geçtiğimiz sezondan itibaren yakaladığı çıkışla sıkça adından söz ettirmeye başladı. Mevcut formuyla İngiltere kadrosundaki rekabeti iyice kızıştırabilirdi. Gareth Bale. Bale her zaman gerçek bir Galliydi ve bunu kariyerin başından itibaren hissettirdi. Gençlik yıllarından kariyerin sonuna kadar ülkesini temsil etmeyi tercih etti. Hatta henüz ilk milli maçına çıkmadan önce menajerinden İngiltere'yi seçmesi adına bir öneri almış ve onu kovmakla tehdit etmişti. Jonathan Barrett bu konuyu açtığında yıldız oyuncu şunları söyledi. "Menajerim olmak istiyorsan bunu bir daha tekrarlama." Bale'ın Galler'e olan sevgisini ve verdiği değeri kanıtlar nitelikte bir olay. Aslında bu tercih onun kariyerini beklenenin aksine olumlu etkiledi. Galler gibi hiçbir zaman herhangi bir turnuvaya iddialı katılmayan ülkeyi önemli yerlere taşıdı. Euro 2016 onun ve milli takımın zirvesi oldu. Şampiyon Portekiz'e son anda elenmeden önce yarı finale kadar yükseldiler. Bale Galler adına tek kişilik dev bir kadroydu. Zaten futbolu bırakmasının ardından ülkesi ani bir düşüş yaşadı ve bırakın üst turlara çıkmayı, önümüzdeki turnuvalara katılıp katılmayacakları bile net değil. Yıldız oyuncu milli takım kariyeri boyunca yaptıklarıyla belki de onlara bir daha yaşayamayacakları duygular tattırdı. Jamal Musiala. Musiala çıkış yaptığı dönemden bu yana futbol dünyasının en potansiyelli isimlerinden birisi olarak görülüyor. Ancak genç yaşına rağmen şimdiden Bayern Münih gibi bir takımda ipleri eline almış durumda ve duracak gibi gözükmüyor. Milli takım olayı ise henüz 17 yaşında Alman ekibiyle ilk kontratını imzaladığı döneme dayanıyor. Birçok ülke ondan kendileri için oynaması adına bir söz istemişti. Musiala tercih yapmadan önce tam tamına 4 farklı milli takımdan teklif almıştı. Bunlar Nijerya, Almanya, İngiltere ve Polonya'ydı. Annesi Polonyalıydı. Babası ise yarı İngiliz yarı Nijeryalıydı. Ancak kendisi Almanya'da doğmuştu. Bu sebeple hepsi için oynama fırsatı vardı.
Genç yıldız sonunda 2021 yılında doğduğu ülkeyi temsil etmeye karar verdi ve seçimini Almanya'dan yana yaptı. Yine de gözüktüğü kadar kolay bir süreç değildi. Zaten gençlik dönemine bakarsanız anlaşılacaktır. Futbol kariyerine Chelsea'de başlamış ve aynı zamanda İngiltere'nin 15 yaş altı kadrosuna forma giyiyordu. Daha sonrasında Almanya'nın 16 yaş altı takımına dahil oldu. Bayern'e transfer olmasının ardından ilginç bir şekilde yeniden İngiltere'ye dönüş yaptı ve 16, 17 ve 21 yaş altı kategorilerinde forma giydi. İngiltere artık ikna olduğunu ve buradan devam edeceğini düşünüyordu. Fakat işler planladıkları gibi gitmedi ve Musiala A takımda Almanya'yı temsil edeceğini duyurdu. Kısa sürede kadroya dahil edildi ve düzenli şans bulmaya başladı. Neden bu kararı verdiği sorulduğunda ise şunları söylemişti. Bana sadece doğduğum ülke olan Almanya için oynamam gerektiğini söyleyen duyguyu dinledim. Scott McTominay. McTominay İngiltere'de İskoç bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Bu sebeple iki ülkeden herhangi birisi için oynayabilirdi. 2017'de ilk kez United'ın A takımına yükselmiş ve kısa sürede dikkatleri üzerine çekmişti. Ancak İngiltere o dönem sahip olduğu derin orta saha rotasyonu nedeniyle bu konuda acele etmedi. O dönemin United teknik direktörü Mourinho devreye girmiş ve İngiltere seçeneğini rafa kaldırması gerektiğini söylemişti. Ardından Portekizli çalıştırıcı İskoçya'nın hocasını arayarak ondan McTominay'i kadroya almasını istemişti. Ertesi ay oyuncu ilk kez İskoçya tarafından çağrıldı ve kısa süre sonra bu konuda açıklama yaptı. İskoçya için oynamak istedim ve küçüklüğümden beri hayalini kurdum. Hocanın beni davet etmesi inanılmaz gurur verici bir andı. McTominay daha sonrasında milli takımın kilit bir parçası oldu ve her zaman üst seviyede katkı verdi. Hatta geçtiğimiz sezon kariyerinde ilk kez forvette denenmiş ve attığı gollerle ülkesinin Avrupa Şampiyonası'na katılmasında kilit bir rol üstlenmişti. Erling Haaland. Haaland son yıllardaki performansıyla döneminin en iyi golcülerinden birisi olduğunu kanıtladı ve kariyerini bitirdiğinde muhtemelen çoğu rekoru egal etmiş olacak. Fakat kazandığı her şeye rağmen onu hala ülkesiyle önemli bir turnuvada göremedik. Birçok futbolsever tarafından geleceğin en iyi oyuncusu olarak görülen genç forvetin milli takımdaki başarısızlıklar kariyerini olumsuz anlamda etkileyecek gibi duruyor. Haaland yaptığı seçimle belki de çok başarılı olabilecek milli takım kariyerini elinin tersiyle etti. Çoğunuzun da bildiği üzere Erling Haaland'ın babası da futbolcuydu. Babası 2000'li yılların başında Leeds United forması giyerken Haaland dünyaya geldi. Bu sebeple genç oyuncu kendi ülkesi Norveç'in dışında İngiltere'de oynama şansına sahipti. Haaland'ın tercihi ailesinin geldiği topraklar Norveç oldu. İngiltere'nin forvet bölgesinde başta Harry Kane olmak üzere birçok yıldız futbolcuya sahip olması nedeniyle ona çok fazla ihtiyaç olduğu söylenemez. Fakat bir de Haaland'lar olsaydı böylesine iyi bir İngiltere jenerasyonu önemli kupalara rahatlıkla uzanabilirdi. Wilfred Zaha. Zaha Fildişi sahilinde doğdu. Ancak ailesi o henüz 4 yaşındayken İngiltere'ye taşındı. Böylece iki ülke için oynama hakkı kazandı.
İlk tercihi İngiltere gibi gözüküyordu. 19 ve 21 yaş altı takımlarında halihazırda yer almıştı. Hatta 2012 yılında o dönemin İngiltere Teknik Direktörü Roy Hodgson tarafından bir davet almıştı. Bu teklifi kabul etti ve milli takım adına iki maça çıktı. Fakat bunların ikisi de resmi karşılaşma değildi. Bu sebeple 2016 yılında Fildişi Sahili adına oynama talebi FIFA tarafından onaylandı. O dönemden bu yana ülkesini 3 büyük turnuvada temsil etti. Bir dönem kariyeri İngiltere milli takımı için düzenli oynayacak kadar zirve yapmış. Hatta yöneticilerin pişman olduğuna dair haberler çıkmıştı. Zaha'nın düşüşü yükseliş kadar hızlı oldu. Bundan birkaç sene önce Premier Lig'de iyi işler çıkartan oyuncu geçtiğimiz sezon ülkemizin yolunu tuttu. Galatasaray tarafından kısa sürede gözden çıkarıldı ve bu sıralar kiralık olarak Lyon forması giyiyor. Prime'ında büyük bir transfer yapmaya çok yakındı. Fakat o beklenen son çıkışı bir türlü yapamadı. Matty Cash. Oyuncu İngiltere'de doğdu fakat annesi Polonyalıydı. Cash kariyerinin başında olayı uzatmadan hızlı bir karar verdi. Ona göre Polonya'dan başka bir seçenek yoktu ve pasaportunu alarak gerekli işlemleri tamamladı. Gelişmelerden kısa süre sonra kadroya çağrıldı ve bir Dünya Kupası eleme maçında oyuna sonradan dahil olarak geleceğini garantiye aldı. İngiltere aslında yeteneklerinin farkındaydı ve öneri sunuldu. Cash hiçbir zaman bu kararındaki sebebi açıklamadı. Çünkü pek fazla bağı olmadığı ve dilini bile bilmediği ülkeyi seçmesi ilginç karşılanmıştı. Fakat İngiltere'nin Kyle Walker'lı, Alexander Arnold'lı ve Reece James'li sağ bek rotasyonuna bakıldığında verdiği kararın epey mantıklı olduğu söylenebilir. Yıllardır Aston Villa'nın düzenli bir parçası olsa da bu isimler pozisyonun en iyilerinden ve rekabet etmesi pek kolay olmazdı. Adnan Januzaj. 2014'ten önce Januzaj, Kosova, Belçika, Sırbistan, Hırvatistan ve hatta Türkiye için bile oynama hakkına sahipti. Kosova o dönem FIFA tarafından kabul edilmediği için bu yarışta saf dışı kalmıştı. Oyuncunun babası Hırvatistan, Sırbistan ve Türkiye gibi ülkelerle pek bir bağlantılarının olmadığını söyleyerek bir nevi oğlunun kararını duyurmuştu. Aslen Arnavut olan ailesi burada oynama fikrine sıcak bakıyordu. Ancak babasına göre fazla profesyonel değillerdi ve bu genç kanat oyuncusunun kariyerine zarar verebilirdi. Listede sadece Belçika kalmıştı. Fakat İngiltere'de oyuncunun erken yaşta United altyapısına dahil olması üzerine yarışa girdi. Eğer İngiltere vatandaşlığı alabilirse Roy Hodgson onu takıma dahil edecekti. Ancak Januzaj bu ihtimalle ilgilenmedi ve her şeye rağmen tercihini Belçika'dan yana yaptı. O dönem ülkesiyle Dünya Kupası'na katılmıştı. Bir sonraki Dünya Kupası'nda ise ülkesine üçüncülüğü getiren golü attı. O da hiçbir zaman kariyerin başına gösterdiği potansiyeli ortaya koyamadı ve beklentileri karşılayamadı. Bu sıralar Sevilla'da ve düzenli oynamakta zorlanıyor. Alex İwobi. İwobi de tıpkı Musiala gibi hem Nijerya hem de İngiltere adına oynama fırsatına sahipti. Nijerya'nın Lagos kentinde dünyaya geldi. Fakat Londra'da büyüdü. Yine Musiala gibi İngiltere'yi alt yaş kategorisinde temsil etti. 16 yaş altı takımıyla önemli başarılar elde etmiş ve erken yaşta adından söz ettirmeye başlamıştı. Hatta Arsenal onu erken yaşta keşfetmiş ve kadrosuna dahil etmişti. Ancak 2015 yılında A takımda İngiltere'yi değil de Nijerya'yı temsil edeceğini açıklamıştı. Iwobi'ye bu kararın nedeni sorulduğunda şunları söylemişti. Ailem tamamen Nijeryalı. Burada doğdum. Amcam J.J. Okocha bir Nijerya efsanesi. Bu yüzden bu değişimi yapmanın doğru olduğunu düşündüm, dedi.
İwobi büyük beklentilerle çıkış yapsa da Arsenal'de kalıcı olamadı ve her zaman diğer yıldızların gölgesinde kaldı. Öncelikle önemli bir bedel karşılığında Everton'ın yolunu tuttu. Daha sonrasında Fulham'a katıldı. Bu sıralar daha derin bir rolde iyi işler yaptığı söylenebilir. Ligde orta sıralar oynayan İngiliz ekibinin kilit bir oyuncusu haline gelmiş durumda. Listemiz bu şekilde. Peki sizce İngiltere bu isimlerden en fazla hangisine ihtiyaç duydu? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.